Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardan kadınımı tanıtacağım. Arkadaşlar bu fikir bana nereden geldi? Bu e, ben bugün e, biliyorsunuz ki gül parfüm yapımı videomda bir arkadaşım vardı yanımda. Ben o, bugün o arkadaşımın yanına gittim. O böyle bun, bunun bundan yapmıştı. Kardan adam yapmıştı. İçine de pirinç koymuştu. Ve ben onu gerçekten çok sevmiştim. Ve ben de eve gelip neden olmasın bir deneyeyim diye o adam yapmıştı herhalde. Ben de kardan kadın yaptım. Ee, böyle ve ben buraları böyle bir kabın içine böyle işte kar şey olsun diye böyle peçeteler koydum bir sürü. Sonra şöyle. Sonra şunları şunlardan koydum. Kanserjen değil bunlar. Bazıları toka. Mesela şu toka. Bu toka. Ama heh. Ama şu toka değil. Misal. Hani ben çok e, peçete tüketen birisiyim. Gerçekten bu arada çok burnum akıyor. O yüzden hani çok şu tokalardan kullanıyorum. Öyle. Gerçekten. Şimdi size böyle bunu tanıttım. Şimdi size kardan kadınımı tanıtayım. İçin e, bu benim eski bir, yok yani çok eski değil yani eski bir e, çorabımdan yaptım ben bunu. İlk öncelikle anneme sordum tabi. Annem de olur yap dedi. Tabii ki de çoğunu annem yaptı. Çünkü ben dikiş işlerini hiç anlamam. Tabii ki de ben bunu uzatmamın şöyle sebebi de bu. Bu. Çünkü yani ben bunu eğer bu kadar yapsaydım birazcık kötü olurdu. Ben de uzattık da uzatıyorum. Arkaya. Zaten gözü kapanıyor o yüzden bir de. Kardan kadınım. Ee, çorabımda böyle şeyler vardı. Zaten onlara da renk kattım. Şurada da var mı? Arkada da. Arka, arkaya kalmış o. Neyse. Böyle. E, bu da topu. Şapkası. Şu yeşiller farı. Gözler. Mavi gözleri. Şu yeşil farı. Dudak. <laughs> Kırmızı. Böyle. Bu bulgur ama. Yani gerçekten arkadaşımla esinlendim. Çünkü gerçekten arkadaşım çok güzel yapmıştı ama ben onun kadar becerikli değilim. O kadar güzel yapamadım anca bu benimki. Ya. İstediğiniz şekilde sokabiliyorsunuz. Eğer kardan kadın ya da kardan adam yapmak istemiyorsunuz. Ya böyle küçük bir şey yaparsınız, böyle oynarsınız. Gerçek oynaması da çok tatlı. Ya da altını böyle yaparsınız. Altı ya daha büyük olduğu için daha güzel bence. Ama büyük ihtimalle gene yapacağım ama kardan kadın ya da adam yapmayacağım. Sadece öylesine yapacağım. O da bütün çorabı kullanacağım. Bir sürü eski çorabım var. Olmayan çorabı, çorabım var. Bir, bir sürü yani dolu kaynak. Onda da pirinç kullanırım. Evet, merhaba.
Ama abi çok güzel oynaması ya. Şuna bakar mısınız? Sesi duyuyor musunuz? Durun. Arkadaşlar eğer bunun yapım videosunu istiyorsanız yorumlara e, artı bir ya da yap yazmayı unutmayın. Ben de elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Çünkü annemin çok işi var. Ben dikme işlerinden anlamam. O yüzden bunu anneme diktirdim. E, ip, ipe yani pardon. Yine ipe geçilmiyor zaten. O bir mesele. Gerçekten çok zorlandık. İki saat bununla uğraştık. Annem artık yemeği toplamadı. <laughs> Oturdu, ben bununla uğraşacağım dedi. Onunla uğraştı. Ama yani uğraştığımıza da değdi bence. Annem şu üst kısmı yaparken ben de bunu aldım, duvara bir sertçene fırlattım. Patlıyordu az kala. Ama gerçekten stres topu gibi. Arkadaşlar bunu da arta kalandan yaptım. Sıkmıyor da. Ya bu kadar videom. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Eğer gene işte benim yapımımı ya da daha böyle baş yani bunun stres topunun yapımını istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Videom bu kadardı. Bay bay. Ben yerime geçeyim. Evet. Oh karıma geldim yavrum. Zaten yılbaşı yaklaştığı için güzel bir e, şey olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bay bay.